Herkese merhaba. Genellikle gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum. İlle sağ virajda şeridin solunda mı konumlanacağız? Bakın bu virajda görüş yok tamamıyla. Ne yapıyoruz? Hemen içeriye alıyoruz kendimizi. Çünkü karşıdan gelen arabanın tekerlekleri bizim şeridimizde olabilir. Bunu öngörerek öncesinden güvenlik balonunu şişirdiğimizde virajımızı son derece güvenli şekilde dönüyoruz. Şimdi sol viraj için şeridin sağında konumlandık. Her şey bizim lehimize. Bu yüzden dikkat edeceğimiz şey, eğer görüş yoksa hemen kendimizi biraz daha içeriye, güvenli alana almamız gerekiyor. Konumlanmanın 3 şartı neydi? Güvenli olacak, yol tutuşu olacak, maksimum görüş olacak. Hepinize güvenli, keyifli virajlar diliyorum. Hoşça kalın.